Neyse Emre, bugün sizlere Minecraft'ın dünyanın sonunu göstereceğim. Evet, şöyle bir kod olacak arkadaşlar. Buna TP attığımızda, evet, bu dünyada olmadı, kusura bakmayın. Yaratıcı. <coughs> Hoştu. Görüyorsun, dünya yükleniyor, dünya inşa ediliyor diyor. Tamam. Buradan arkadaşlar yine aynı komutu yazarak evet, yüklenmiyor. Heh, evet. Evet, dünyanın sonu. Evet arkadaşlar, burayı ne kadar zorlasam da geçemiyorum yani. Şu an görüyorsunuz, kırmıyor da. Evet, zorluyorum. Şimdi şöyle girmeyi deneyeyim. Evet, görüyorsunuz burada durdu. Evet, Minecraft dünyanın sonu bu arkadaşlar. <clears throat> Hemen size bir şey daha göstereyim. Bu hiçbir şekilde burası kırılmıyor zaten. Hem geçilmiyor hem kırılmıyor. Görüyorsunuz burada hiçbir türlü kıramıyoruz yani. Sadece altı kırabiliyoruz. <coughs> Evet. Evet. Nasıl geçiyorum? Nasıl geçiyorum? Ha, çünkü yanlış yere gidiyormuşum. Evet, gördüğünüz gibi geçilmiyor. Ender incisiyle geçilmiyor da. <coughs> Bazı şeyleri bilirsiniz. Camları arasına ender incisi atarak geçiliyor. Hatta şimdi de göstereyim. Ölmemek için elmas set. Hemen şuraya şöyle bir yer yapayım. Sonra bunun dibine attım. Evet, gördüğünüz gibi geçtim. Bu da Minecraft'ın büyük bir bug'ı. Şöyle şuraya, evet. <laughs> Oh yes, evet. Hemen şöyle şu tarafa atmaya çalıştığınızda buraya çıkıyorsunuz. Böyle çıkabiliyorsunuz yani, bayağı komik. Neyse. Ana. Of.
<coughs> Hemen nereye doğru? Itemlarımı alayım. Evet, yine hepsini. Şimdi bir daha deneyeceğim. <coughs> Ben şimdi buraya atmaya çalışıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi yok oldu. Gitti oraya. Yani şöyle atarsak evet yok oluyor attığım her şey. Ama buraya atarsam evet. Görüyorsunuz endimiz gitti. Böyle diyeyim size ben. Mesela evet, hiçbir şekilde görüyorsunuz. Hiçbir şekilde olmuyor. <coughs> Hiçbir şekilde olmuyor yani. Üstten de geçiş yok. Çok güzel yapmış bu mod. Evet, şu kardan itibaren geçemiyorsunuz. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın.